Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir P U B G Mobile bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Modumuz bitti. Tokimiz başladı. Silahı buldum. Burayı hızlıca temizlememiz lazım. Toki çok kalabalık. Aşağıdalar, aşağıdalar. Oynayacağım. Şu bir. Şu iki. Bir tane daha geliyor kapıdan. Çok kalabalık. Şu üç. Dışarıda var. Oraya da oynayacağım. Gelin buraya. Aha, buradan biri girdi. Dur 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 dur. Baygınımızı çekmesin. Nerede o? Baygın nerede? Aa, buradaymış. E duydum. Ayak sesi nerede peki? Bir dakika. Soldan yanaşıyor mu bu? Bu yanaşmayacak galiba arkadaşlar. Buraya ben direkt oynayayım. Şuradan girelim. Üsteler. Oo, bunlar kalabalık bu arada. Yeleğim yok, hiçbir şeyim yok ama pompalım var. Buraya dalmaya hakkım var diyorum. Sağlı sollu. Biri gitti. O da burada. Ah! Oo! Ulan adamın üstüne sıktım. Boyu yetmedi adamın. U M P'yi alayım. Şurada bir tane adam var da ne yapıyor bu? Oyunda değil. Tamam, bunu alıyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz modumuz gitti. Ben de e, İstanbul'daydım iki gündür, üç gündür. O yüzden iki gündür video atamadım. Dedim ben bugün de video atmazsam vallahi büyük linç yerim. O yüzden modsuz modsuz oyuna girdim. Modsuz ama benim modum yerinde. Yani benim modumda sıkıntı yok. Çünkü bir dakika, adam geldi, anlatacağım. Şöyle, bu da gitti. Bir tane daha var sanki. Evet, o da burada. Oo, kaldırmaya çalıştı bir anda. Öyle bir şey yok, öyle bir şey yok. Ve bu da gitti. Arkadaşlar Tokileri duman ettik diyorum. Çok iyiydi be. Vallahi çok iyiydi. Arkadaşlar beğenileri, yorumları unutmayın. Burada bir tane daha mı var acaba ya? Bir sürünme sesi alıyorum ama. Yan bina geldi. Oynarım oraya. Şöyle inersem. O ona bir sürpriz hazırlayayım diyeceğim. Oha be. Yemedi galiba o, değil mi? Yese düşerdi. Tamam, bir enerji basalım. Bombam var. İki bombam var. Ah. Lan keşke fake verseydim. Buradayım, buradayım. Hop. Bu da gitti. Ee, hep siz mi pompalı oynayacaksınız? Vallahi arkadaşlar şunu söylüyordum. Modumuz yok ama benim modum yerinde. Niye? Çünkü biliyorsunuz üç gündür Dünya Şampiyonası'na gitmek için e, İstanbul'a gelmiştik. E-spor takımımız var. Ve e-spor takımımız Dünya Şampiyonası'na gitti arkadaşlar. O yüzden çok mutluyum, çok sevinçliyim.
Ulan botmuş. Çok sevinçliyim. Destek olan herkese de çok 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 teşekkür ediyorum. Eğer ki yayını kaçıran varsa da Akın Batur kanalından izleyebilirsiniz arkadaşlar. Acayip güzeldi. Şimdi Dünya Şampiyonası başlayana kadar kafamız rahat arkadaşlar. O yüzden videolarımıza yine full odak devam diyorum. Şu skula dalıyorum. Aha, adam var. Ay, açıkta kaldım. Atlamadı. Aa, adam varmış burada. Aşağı mı atladı o? Oh! Soldan geliyormuş. Dur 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 dur. Bu bana oynar, o yüzden şurayı bir yakalım. Can basmam lazım. Lan buradan geliyor. Ne kadar hızlı bu adam. Tamam, gelemedi, bomba çekti. Ah be. Kaçırdık orayı. Bekleyecek o. Ben de bir canım basayım arkadaşlar. Şuradan inersem. Bir aşağıda. Bu ne? Botmuş. Bunu alalım. En altta ya bu puslu bekliyor arkadaşlar. Pompalı var ya, korkuyor. Oynayacağım ya. Bu adamın oynayacağı yok çünkü. M dördü var. Tamam. Sağda. Lan. Ne ara geçtin oraya? Arkadaşlar tekrardan geldim. Pochinki'deyiz. Silah lazım. Artık bir tane silah bulabilir miyim? Aha. Oo, çok kalabalık. Çok gelen var. Pochinki acayip kalabalık, oynayacağım. Şu bir. Seni çekmem lazım da yolu, yoksa çalacaklar. Yan bina dolu, sol bina dolu. O yüzden bu binaya bir dalış yapıyorum. Burada. Aa, atladı. Hop, mumyası var. Kaçma, kaçma. Oo! Oha! Birbirimizi göremedik. Geliyor. Bir dakika, burada bekleyeceğim arkadaşlar. Hazır adam çıkarsa direkt aşağı atlayacağım. Ama lan aşağıdan geliyor. Ay. İçeri girdi. Solda. Aha. Allah'ım ya Rabbim. Niye dip dibe giriyoruz sürekli? Sağdan sıkanlar var ve botlar var. Bir dakika abi, botlara bakacağım. Kiti alayım. Oo, iki tane hem de. Şu bir. Ah. Adamın baydığı botu çektim. Onu da çekmem lazım. Hadi görün, bana görün, bana görün. Aa, vurdu. Vallahi sağdaki adam vurdu arkadaşlar. Gitti. Bize kalmadı.
Oraya doğru oynayacağım da. Benim mermi sıkıntım var arkadaşlar. U M P'de çok az mermi var. Kime sıkıyor ya bu? Ah, yakın biri. Nereye abicim? Adam silahı da bırakmış. Yarınları yokmuşçasına koşuyordu. D B S var. Aha, burada da D B S var. Yeleği alayım. Valla D B S de alacağım arkadaşlar. Şu an bir D B S oynayasım geldi. Bu baygın. Adam yakın. Bu da baygın. Çok güzel. Şunu çekeceğim. Lan. Aha. Aa! Çaldı adam. Bot çaldı bot. Ne adamı? Çaldı adamı. Bot adamı çaldı. Bir mermi attı. Aa! Şaka gibi. Ulan ya. Allah'ın botu.
I got supplies.
Geldi baygınımı aldı. Allah'ım ya Rabbim ya, şansa bak. Çıldıracağım ha. Şimdi bu taraftan sıkanlar vardı arkadaşlar. Neyse, bir kile takılmayalım. Hallederiz. İki kill alırız. Size olan borcumu öderim. Ne yapayım şimdi? Vallahi arkadaşlar benlik bir şey yok. Ben onun arkadaş sandım, geldi bir tane vurdu ya. M dördüm var, minim var. Güzel olur bu arada, biliyor musunuz? Biraz para bulup sekiz almam lazım. Adam mı bu? Botmuş ama adam da olsa muhtemelen oradan çıkarken vururduk. Şunu da alayım arkadaşlar. Bu arada siz de beğenileri unutmayın. Bir beğeninizi alırım. Hala beğenileri atmadıysanız çok teşekkür ediyorum hepinize şimdiden. Tam ekrandan ve televizyondan izleyenler ekrana bir kere tıklayın. Hemen sol alttan beğeni yapıştırın. Bak burada bekliyorum. Atın abi. bir, iki, üç. Adamsınız. Çok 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 teşekkür ediyorum. Hadi bakayım devam. Arabamı da buldum. Bir drop'umuz var burada. Famas varmış. Famas bence hiç kombini bozmayalım şu an. Mini M dört bence on numaradır şu an. Güzeldir. Adam bulamıyorum ya. Vallahi bak adam bulamıyorum. Mod yok ya. Bir şey koşmadım oradan. Ben mi yanlış gördüm? O sağdaki eve. Biri koştu oraya. Yanlış görmediysem eğer oraya biri gitti. Mod olmadığı için arkadaşlar adamları nerede bulabileceğimi bilemiyorum. Bir de aha. Duydum onu.
Ha, botmuş bu. Bir de şöyle doğma yok ya arkadaşlar. Şimdi kule mule yok. Adamlar böyle iyice saklanıyor, iyice pusuyorlar. O yüzden adamları bulamıyoruz. Belki ben adamların yanından geçiyorum ama adamlar göstermediği için, ölmekten korktukları için o ne? Açık açık piyasaya çıkmıyorlar yani. Gidelim. Bu arada arkadaşlar videonun sonunda da böyle güzel fotoğraflar falan koyacağım. Videonun sonuna. O fotoğrafları da kaçırmayın, tamam mı? Videonun sonuna kadar izleyin yani. Aha. Bir buggy var. Adam da var. Ya. Keşke ateş etmeseydim erkenden. Bilmiyordu beni. Bu tek herhalde değil mi? Buggy'si var. Ya en fazla ikidir bence. Oraya bir yakından gireceğim arkadaşlar. Yakına gireceğim. Bir bakalım oraya. İnşallah adamda bir pompalı D B S tarzı bir şey yoktur. Tek yemeyiz. Şurada duracağım. Aha. Adam içeride. İki bombam var. Bombayla halletmeye çalışacağım da. Önce bir içeri girmem lazım. Tamam, duydum. Üstte adam. Sıkıntı yok. Bir fake versek. Tamam, ortaya doğru gitti. Şu pompalıyı alacağım. Burada bir yerde. En son oraya gitti. Ama fena pusuyor. Vallahi arkadaşlar sıkıntılı. Nasıl gireceğim buraya? Aa, molotof çekti. Atmadı. Vallahi yakaladım. Elinde molotofle yakaladık. Şimdi ya şunu atayım. Mini'yi geri alacağım arkadaşlar. Ben bence o tutamaksız miniyle daha iyi sıkıyorum ya. Çok yavaş sıkıyor onunla. Ver abi mini'yi. Biliyorsunuz o tutamak mini otomatik yapıyor arkadaşlar ama yavaş sıkıyor. Ne oluyor lan? Ses var. Bot herhalde. Evet. Arkadaşlar gidebiliriz. Burada işimiz bitti diyeceğim. Oo, kırk üçte para olmuş. O zaman mini'ye bir sekiz x alma zamanı geldi. Markete gidelim. Bir tane sekiz x alalım. Ondan sonra yargıyı dağıtalım abi. Devam.
McLaren hareket mi ediyor? Vallahi hareket ediyor. Ulan benzinim bitti ya. Ah be. Benzin bitti ya. Olaya bak. Yakalardım ben onu. Geri döner mi acaba? Garajda da Toros varmış. Şu canavarı alayım arkadaşlar. Ondan sonra Toros'u alıp o adamın gittiği yere doğru gideceğim. Zaten alanda değiliz. Burası alanda değil. Ya da dur ya dur. Bence canavar iyi gibi ya şu an. Hatta bence canavar daha zor vuruluyor Toros'tan. Sadece çok ses çıkartıyor diye ben bunu kullanmıyorum. Buraya doğru gitti o adam değil mi? Lan adam önümde. Bir dakika, bu McLaren'lıydı. Tekeri gitti. Aa! Aa! Zıplıyormuş. Hayat şaşırtır bazen de zaten ban yerdik de. Ne yapacağımı şaşırdım şu an. Vallahi kardeşim benim, özür diliyorum ama biliyorsun ben çok ban yiyorum bu tarz durumlardan. Şu kalbi atayım. Lan kalp at, kalp. Kalp at heh. Adam küfür edecek şimdi bize. Oyun ortasında zıplama olmaz arkadaşlar. Oyun sonunda zıplama. Ben gene yanlışlıkla vurdum. Refleks ben vurdum ama oyun ortasında zıplama ban sebebi. Canım benim. Buradan sana çok selam olsun. Seviyorum seni ama oyun sonuna kalmaya çalış o durumlarda, tamam mı? Bir de ben McLaren'lıyı kovalarken Bagili'yi buldum. Hayat gerçekten şaşırtır bazen. <laughs> Buralar dolu değildir bence. Buradan biz çıktık zaten. Bir drop düşüyor önüme. Allah çarptım lan. Aha buggy. Baygın. Oo, masum kırmızı gül taktiği. Bir sağa bir sola, bir sağa bir sola. Onda bu arada keskin vardı. Burada A V M yoksa o keskini alacağım. M G varmış. Bir Kar doksan sekiz M yirmi dört tarzı bir şeydi. Oynarız ya arkadaşlar, ne diyorsunuz? Vallahi oynarız, güzel olur. Arkadakindeydi galiba. Buna da bir bakalım. Lan ne alaka, ne oldu? Abi adam takmış M dörde susturucuyu. Ruhumuz bile duymadı. Hayır, çok da hızlı vurdu. Gerçekten anlamadım. Vallahi anlamadım. Çok hızlı vurdu. Kaçamadım. Arkadaşlar bence bugünlük böyle olsun. Çünkü mod yok. Gerçekten videoyu çekmek çok zor. Çok sıkıntılı. üç saattir dört saattir uğraşıyorum. Ee, sürekli bir sıkıntılar oluyor.
Bugünlük böyle yapalım. Muhtemelen yarın zaten mod gelir. Yarın modla direkt devam ederiz. Artık şöyle bir karar aldım. Ee, videonun sonlarında yani böyle hasara falan baktığımız zaman kamerayı açayım diyorum. Kamerayı göstereyim diyorum böyle. Kendimizi gösterelim diyorum. Ne diyorsunuz? Güzel olur mu? Eğer ki istemiyorsanız hani videonun sonunda beni görmek istiyorsanız ee, böyle kamera açık kalacak artık. Tamam ama oyun içinde genelde açmıyorum arkadaşlar. Çünkü bazen korkuyorum. D B S falan yiyorum, bir şeyler oluyor. Ee, <laughs> biraz sıkıntı oluyor. O yüzden e, videonun sonlarında falan böyle kamera açayım diyorum. Ekstradan da Kompleks İstanbul'daydık biliyorsunuz arkadaşlar. Ve takımımız Dünya Şampiyonası'na gitti. O güne dair de şöyle bir iki tane fotoğraf koyacağım sonra. Onu da izleyin, görün. Ondan sonra ee, kaçalım. Bugünlük benden bu kadar olsun. İzleyen, beğenen, paylaşan, yorum yapan ve destek olan herkese çok ama çok teşekkür ediyorum. Yarın yine yeni bir videoyla yeniden görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Let the animal.